Ben erken geldim bugün. Benim ofiste burada zaten. Arkadaş en tepede çıkmış, orada bağırıyordu. Gidip geldim, işlerim vardı. Ondan sonra ambulans geldi, itfaiye geldi, polis geldi. Hava yastığını tutuyorlar. Hava yastığını sola tutuyor, o sağa kaçıyor. Yani belli kafaya koymuş. Arkama bir döndüm, attı aşağı kendini. Ondan sonra ambulansa bindirdiler ve götürdüler. Tente var görüyorsunuz. O tentenin üstüne düştü. Yani hava yastığını arkadaşlar, itfaiye arkadaşları tam altına tutuyor, o sola kaçıyor. Sola tutuyorlar, sağa kaçıyor. O arada attı kendini, tentenin üstüne geldi. Tenteden de yere düştü, çakıldı. Vallahi durumu ağır diye biliyorum. Öyle biliyorum. Öyle biliyorum. Çünkü çok dengesiz düştü. Yani bakamadım yani. Vallahi arkadaşların söylediğine göre sanırım madde bağımlısıymış ama ben bilmiyorum. Yani çok, yalnız çok bağırıyordu. Ve oraya nasıl çıktı, nereden çıktı, her yer kapalı. Sanırım arkadan çıkıp gelmiş 7. kata. Göremedik yani.